Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben bugün size balkonumda bulunan kedi tırnağı diye bilinen, diğer ismi de ipek çiçeği olan bu güzelliğimi göstermek için ve nasıl baktığım hakkında bildiğim kadarıyla sizlerle bir şey paylaşmak için bir paylaşım hazırladım. Kısa bir paylaşım olacak bu. Evet arkadaşlar, bu kedi tırnağı denilen çiçek güneşi seviyor. Yazın, kış, pardon kışın Antalya'da dışarıda durabiliyor. Diğer illerde mu- muhtemelen içeride bakmanız gerekecek. Ben de çok soğuk olduğunda, don olduğunda içeri alıyorum tabii ki. Bu çiçek arkadaşlar güneşi seviyor. Susuzluğa dayanıklı. Suyunu toprağa kuruduk sıra verin. Toprağı bahçe toprağı da olabilir. Torfula karışık bahçe toprağı da olabilir. Bütün topraklarda oluyor bu. Hatta beyaz böyle sıkışkın, sıkı duran kirli topraklarda falan oluyor. <clears throat> Affedersiniz. Ee, bunun en yapılması gereken şey arkadaşlar, üzerinde solan çiçeği durutmayacaksınız. Kendi düşsün diye beklemeyeceksiniz. Solmuş çiçekleri alırsanız, aldığınızda göreceksiniz o solmuş çiçek yapraklarını şöyle ucundan tuttunuz mu zaten hemen çıkar onlar kuruduğu için. Onun altında yeni bir tomurcuk vardır. Siz onu alırsanız o hemen gün yüzüne çıkıp hemen açıyor. Onun için devamlı çiçekli olmasını istiyorsanız üzerinde solmuş çiçek bırakmayın. Varın gidin gözünüze çarpanı alın, yeni çiçek gelsin. Ben de bunun daha farklı renkleri de var. Pembesi, kırmızısı, turuncusu. Bir tane de düz katmerli değil de düz beyaz var. Onları da başka sefer çekeceğim inşallah. Başka bir zaman göstereceğim. Bugün bunu göstermek istedim. Çünkü kısa bir video hazırlayacağım demiştim. Benim kedi tırnağım, ipek çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.